Merhaba arkadaşlar, size bugün okulumdan bahsedeceğim. Ama çok eski bir okulum. O kadar da eski değil yani. Adı Nadide Topkapı.
Nadide Topkapı Anaokulu.
Evet, öyle ablamın dediği gibi. İşte jimnastik salonu var, yemek salonu var, odamız var, uyku salonu vardı eskiden ama şimdi yok artık.
Uyku salonu var.
Drama dersi var, resim dersi var.
İlişkiler ağıdır.
Ve bir sürü odalar var. Tuvaleti de unutmayalım ve şeyimiz var.
Tuvalet her yerde.
Müdürler odası var. Müdürler oraya giriyor. Ve bugün bugünkü okulum bu kadar.
Ve öğretmenler odası.
Ve jimnastik salonu, öğretmenler odası. İşte ona müdürlük odası deniliyor. Benimkine. Ve Nadide Topkapı bu kadar yeterli. Ve bunu yar- yarın YouTube'a yayınlayayım mı, yayınlamayayım bilmiyorum. Annem izin verirse. Herkese görüşürüz.
Bir kelebek balığının bela olmasınaysa hiç katlanamaz.
Görüşürüz ve kapattım.